Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle beraber Bakara Suresi'nden tecvid tahlili yapmaya devam edeceğiz. Bugün 6 ve 10. ayetler arasındaki ayet-i kerimelerin tecvid tahlilini gerçekleştireceğiz inşallah. Bismillah diyerek vakit kaybetmeden başlayalım istiyorum. İlk kelime innellezine. Bakın şeddeli bir nun var, görüyorsunuz. Şeddeli bir nun. Misli misli neden gelsin aklınıza? İdgamı misleyn nun olduğu için meal gunne diyeceğim. Şeddeli bir lam yine aynı şekilde idgamı misleyn. Bu sefer nun ve mim dışında kalanlara ne diyorduk? Bila gunne. Yani idgam misleyn bila gunne. Harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre ellezine diye uzatıyorum. Meddi tabi. Keferu se. Harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre yine meddi tabi burada meydana gelmiş arkadaşlar. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmiş. Küçük hemze gelmiş. Kırık hemze gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl meydana gelmiş. Gelecek. Tenvinden sonra ayın harfi gelmiş. Ben belleğimi yokluyorum. Ayın harfi ne harfiydi? İzhar harfiydi. O zaman burada izharı lisani vardır kıymetli arkadaşlar. Aleyhim e. Sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli b dışında bir harfin gelmesiyle oluşan tecvide ne isim veriyorduk? İzhar-ı şefevi diyorduk. Sakin mimden sonra hemze gelmiş. O zaman izhar-ı şefevi, yani Türkçesi dudak izharı. Sakin nunu gördüm. Sakin nundan sonra zel harfi gelmiş. Yine belleğimi yokluyorum. Zel harfi ne harfiydi? Sırf za, bak za'daki za bu. O zaman diyorum ki ihfa. Yani ihfa-i lisani de diyebilirim, dil ihfası. Ra burada kalın. Bakın yine sakin mim var. Sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli b dışında bir harf geldiğine göre yine ne olacak burada o zaman? İzharı şefevi olacak. Yani dudak izharı olacak. Yine sakin nun gelmiş, sakin mim gelmiş estağfurullah. Ondan sonra harekeli bir lam harfi gelmiş. Yine ne olacak?
İzharı şefevi, yani dudak izharı olacak. Yine bir sakin mim görüyorum ve sonrasında harekeli bir T harfi gelmiş. Yine ne olacak? İzharı şefevi olacak. Sakin nun. Sakin nunu gördüm. Sakin nundan sonra zel harfi gelmiş. Az önce de dediğimiz gibi ihfa burada vuku bulmuş. Bakın yine sakin bir mim var. Sakin mimden sonra harekeli lam harfi geldiğine göre ne vardır burada o zaman? İzharı şefevi değil mi? Yani dudak izharı. Bakın burada bir elif var. Hareketsiz bir elif. Yani harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabii burada olmuştur diyeceğiz. Harfi metten sonra arizi bir sükun geliyor. La yu'minun diye okuyup ayeti kerimeyi bitirdiğimiz zaman burada bir arizi bir sükun geldiğine göre o zaman burada ne olacak? Çok basit. Hepimizin bildiği meddi arız değil mi? Geçiyorum ikinci ayet-i kerimeye, yani 7. ayete. Hatemallahu. Buradaki Allah lafzı nasıl olacak? Kalın olacak. Ala kulubihim. Bakın burada hem bir y var hem de burada bir asar var. Asarlar kıymetli dostlar takdiri meti tabi olarak bilinirler. Çünkü uzatırız bir elif miktarı. Met zaten uzatmak demektir ya. Asli met diyoruz ya meti tabiye. Asli met. Yani şimdi fer'i met ve asli met olarak ayırıyoruz ya. Asli met ekstra bir uzatma gerektirmeden uzatıyoruz. Ala zaten asar var. Bir elif uzatmamız lazım. Ancak mesela meddi munfasıla bakıyorsun. Fer'i metler bunlar ya. Meddi munfasıl, meddi muttasıl, meddi arız, işte meddi lazım. Kıymetli ya da meddi ivaz var. Daha sonra önümüze çıkacak inşallah medlerde. İşleyeceğiz inşallah bunları. Bu diğer fer'i metlerde kıymetli arkadaşlar ziyade yapıyoruz. Yani bir elifin üstüne çıkıyoruz. İşte en az iki elif okuyoruz mesela. Bir elif okumuyoruz. En az iki okuyoruz. Bunlar fer'i metler. Asli metler bir elif çektiğimiz. Yani ziyade yapmıyoruz. Ekstra bir çekme, ekstra bir uzatma yapmıyoruz. Bunları biz asli met diyoruz. Asli metin içerisinde met tabii giriyor arkadaşlar. Bir de bu asar da buna dahildir. Takdiri met tabiidir diyoruz kıymetli arkadaşlar. Burada bir hareketsiz vav harfi var. Hareketsiz vav harfi harfi met, yani harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabii burada vardır. Az önceki gibi sakin mim gelmiş. Akabinde harekeli bir vav harfi geldiğine göre yine ne olacak burada? Dudak izharı değil mi?
İzhar-ı şefevi. Bakın ve ala yine geldi. Sakin mim yine geldi. Burada anladığım kadarıyla izhar-ı şefeviler bir hayli fazla olacak. Sakin mimden sonra harekeli bir ayın harfi geldiğine göre yine ne oluştu kıymetli dostlar? İzhar-ı şefevi oluştu. Burada bir tığ durağı var. Ve ala sem'ihim diye duruyoruz arkadaşlar. Durakları, buradaki ara durakları yok sayarsak eğer tecvid tahlilimizi gerçekleştirirken, zaten yok saymasak bile, yani durduğumuz zaman çok çünkü ala sem'ihim diye duruyoruz ve bitiyor. İzharda, şimdi izhar-ı şefevi'de ve ala sem'ihim ve ala diye devam ediyoruz ya. Burada durduğumuz zaman aslında hani izhar yapmamış oluyoruz. Ancak durmayıp devam ettiğimizde izhar ortaya çıkacak burada. Yani burada da bir izhar-ı şefevi gerçekleşecek. Bakın ve ala akabinde bir hemze gelmiş. Uzun hemze. Burada 4 elif miktarı uzatma var ve burada bir takdiri metsabi demiştim. Takdiri harfi met demiştim. Ve yani harfi metten sonra aslında öyle bakın. Harfi metten sonra uzun elif gelmiş. Dolayısıyla ne olacak? Hepimizin bildiği meddi munfasıl olacak. Embe kalkale. Harfi metten sonra harekeli bir ra harfi gelmiş. Yani harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre met tabi olacak. Sakin mimden sonra harekeli ga harfi gelmiş. Gayın harfi gelmiş. Dolayısıyla izharı şefevi olacak. Harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre yine met tabi var arkadaşlar. Yine az önceki söylediğim gibi durakları yok sayıyorum tecvid tahlilini gerçekleştirirken. Tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Ne olacak? İdgamı meal gunne. Peki tam idgam meal gunne mi? Nakıs idgam meal gunne mi? Tam idgam meal gunne mim ve nunda oluyordu. Nakıs idgam meal gunne ise vav ve y'de oluyordu. O zaman burada nakıs idgam meal gunne vardır diyebilirim kıymetli arkadaşlar. Ve lehum azabun der iken sakin mimden sonra harekeli ayn harfi gelmiş. Yine ne olacak? İzharı şefevi. Harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabii. Tenvinden sonra ayın harfi gelmiş. Belleğimi yokluyorum. Ayın harfi ne harfiydi? İzhar harfiydi. Dolayısıyla burada izharı lisani vardır kıymetli arkadaşlar. Harfi metten sonra arizi bir sükun getirdim.
Azim diye durdum. Ayet sonu ya. Azim diye durdum. Ne oldu burada? Meddi arız oldu. Peki geçersem ne olacak hocam? Yani burayı yok saydım ve geçmek istedim ve geçeceğim. Şimdi yukarıdaki la yu'minun bitişinde bir şey yok. La yu'minune hatemallahu diye devam edersin. Ancak burada tenvinden sonra harekeli bir vav harfi var. Az önce dediğimiz gibi nakıs idgamı meal gunne olacak değil mi? Evet. Geliyorum 8. ayeti kerimeme. Bakın elif lam takısından sonra şeddeli nun harfi geldiğine göre idgamı şemsiye nun geldiği için meal gunne diyorum. İdgamı şemsiye meal gunne. Daha sonra harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre ise met tabii burada vardır kıymetli dostlar. Geçiyorum. Sakin nunu gördüm. Sakin nundan sonra harekeli bir y harfi gelmiş. Ne olacak? İdgamı meal gunne dediğinizi duyar gibiyim. Az önce söylediğim gibi idgam meal gunnede tam idgam meal gunne mi, nakıs idgam meal gunne mi bunu ayırt edebilmek için ne yapıyordum? Mim ve nunsa tam idgam meal gunne, vav ve y ise nakıs idgam meal gunneydi. Buradaki y olduğuna göre burada nakıs idgam meal gunne vardır. İdgam meal gunneyi işlerken neden tam diyoruz, niçin nakıs diyoruz bunu inşallah anlatacağım. Harfi metten sonra harekeli bir lam harfi gelmiş. Yani harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meddi tabii burada vardır diyorum. Yine bakın asar, a diye bir elif miktarı uzatıyorum. Burada estağfurullah sakin diyecektim. Şeddeli nun gelmiş. Ne demiştim? İlk kelimede söylemiştim aynısını. Misli misli neden aklınıza gelsin demiştim. İdgamı misleyn nun olduğu için meal gunne. Billahi bu sefer Allah lafzı burada ince okunacak kıymetli arkadaşlar. Ve bil yevmil ahiri. Şimdi burada elif lam takısı açık bir şekilde okundu. Bir önceki videoda son indirdiğim, son gönderdiğim, sayfamı yüklediğim videomda izharı işlemiştim. Orada üzerinde durduğumuz konu izharı kameriye. Elif lam takısından sonra kameri bir harfin gelmesiydi. Dolayısıyla burada ne vardır, ne vardır diyeceğiz. İzharı kameriye.
Vardır diyeceğiz. Bakın yine gelecek birazdan. Ve bil yevmil derken burada yine izhar-ı kameriye mevcut. Kıymetli arkadaşlar. Bakın yine bir takdiri met tabi. Harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi. Sakin mimden sonra bakın harekeli bir B harfi gelmiş. Hep ne diyordum? Yukarıki satırlarda izhar-ı şefevilerde ne diyorduk? Sakin mimden sonra harekeli mim veya harekeli B dışında bir harf gelmesiyle izhar-ı şefevi, yani dudak izharı oluşur diyordum. Burada ne oluşur diyeceğim? İhfa, yani dudak ihfası, ihfa-i şefevi oluşur diyeceğiz inşallah. Çünkü sakin mimden sonra harekeli B harfinin gelmesiyle ihfa-i şefevi olur kıymetli dostlar. Çünkü tutuyorum. Ve mâ hum bi, hum bi. İzharda öyle değil. Ve lehum azabun, ve lehum azabun, ve lehum azabun, ve lehum azabun. Oradaki sakin nunu gösteriyorum. Burada estağfurullah sakin mimi gösteriyorum. Burada sakin mim vardır ve açıkça okuyorum. Burada izhar vardır diyorum. Ama ihfanın sözlük anlamı neydi zaten? Gizlemekti. İzharın ise zuhurdan aklınıza gelsin, ortaya çıkarmak, açıkça okumak, açıklamak. Ama ihfa gizlemek idi. Ve ma hum bi, hum bi. Bakın hum bi gizliyorum. İhfai şefevi burada vardır kıymetli dostlar. Bir müminin derken yine ayet sonunda duruyorum. Durduğumu varsayıyorum. O zaman bir arizi bir sükun geldiğini varsayarsak harfi metten sonra sebebi metten arizi sükunun gelmesiyle meddi arız burada vardır kıymetli dostlar. Geçiyorum 9. ayeti kerimeye. Yuhadi'une. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabii burada vardır. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre yine meti tabii vardır. Allah lafzı nasıl olacak? Kalın olacak. Çünkü bir önceki harfi, yani lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstün. Vellezine. Burada yine misli mislinin aklınıza gelsin demiştim. İdgamı misleyn.
Bila gunne. Yine harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi vellezine derken amenu diye devam edeceğim kıymetli dostlar. Yani durağı yok sayıyorum. Amenu ve. Bakın yine harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi oluşacak. Yine bakın harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi olacak. Ve ma ve ma diye uzatıyorum. Yahdaune. Bakın burada yine harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre yine meti tabi olacak arkadaşlar. İlla enfusehum kelimeleri. Şimdi burada yine şeddeli bir lam var. O zaman yine burada idgam misleyn bila gunne olacak. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. O zaman meddi munfasıl. Sakin nundan sonra F harfi gelmiş. Hemen belleğimi yokluyorum. B harfin, estağfurullah B diyorum. F harfi ne harfiydi? İhfa harfiydi. O zaman burada ne vardır kıymetli arkadaşlar? İhfa. Yani dil ihfası diyebilirim. Enfusehum ve sakin mimden sonra bakın ne gelmiş? Harekeli vav harfi gelmiş. Yani harekeli mim veya harekeli B dışında bir harf gelmiş. O zaman ne olacak yine? İzharı şefevi olacak diyoruz. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi vardır kıymetli arkadaşlar. Yine ayet sonunda durduğumu varsayıyorum. Yeş'urun diye durduğumu varsaydığımda burada ne olacak? Meddi arız olacak. Harfi metten sonra sebebi metten arizi sükun geldiği için. Bakın yine uzatıyorum. Fi, fi, ulubihim. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi vardır diyoruz. Bakın sakin mim harekeli mime gelmiş. Misli misline yine. Yine misli mislineden aklınıza gelsin bunlar sizin. Aynı yani. İdgamı misleyn meal gunne. Tenvinden sonra F harfi gelmiş.
Yine geçtiğimi varsayıyorum. Lam durağında zaten geçilir. Durursanız bile fiye kulubihim'den tekrar geri almanız gerekecek. Yoksa geri almadan devam ederseniz manayı bozarsınız. Bu arada bu bilgiyi de vermiş bulunayım. Tenvinden sonra F harfi gelmiş. Hemen belleğimi yokluyorum. F harfi ne harfiydi? İhfa harfiydi. O zaman burada ihfa-i lisani, yani dil ihfası vardır kıymetli arkadaşlar. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre burada met tabii vardır diyoruz. Allah lafzı burada kalın olacak çünkü lafzatullah'tan önceki harfin harekesi ötre. Kıymetli dostlar, fer'i harflerde hani demiştim ya meddi ivaz var diye, işte karşımıza çıktı. Bakın cim durağında durduğumu varsayarsam, yani fezadehumullahu merada diye durduğumu varsayıyorum. Burada tenvini açıp, tenvin açılıyor ya duruş gerçekleştirdiğimde. Tenvin açılıyor, merada diye bir elif uzatıp bırakıyoruz. İşte biz buna meddi ivaz diyoruz kıymetli dostlar. Ha durmazsam, buradaki dura, ama bakın meddi ivaz durursam, yani vakıfta ortaya çıkıyor. Burası çok önemli. Yani vakıf yaparsam ortaya çıkar. Burada merada diye durursam meddi ivaz gerçekleşir. Geçersem ne olur? Tenvinden sonra vav harfi geldiğine göre ne olur? İdgamı meal gunne olur. Sakin mimden sonra harekeli ayın harfi geldiğine göre ne olacak kıymetli dostlar? Artık ezberledik neredeyse. Bu sayfada çok fazla önümüze çıktı. İzharı şefevi olacak değil mi? Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre medi tabi olacak. Tenvinden sonra uzun hemze gelmiş. Hemen belleğimi yoklayayım ben. Tenvinden sonra, tenvin veya sakin nundan sonra elif gelirse ne olur? İzhar olur. Yani izharı lisani burada vardır kıymetli arkadaşlar. Bakın elim, elimun. Yine harfi met var. Bakın burayı yine uzattım. Harfi metten sonra sebebi metten herhangi bir şey gelmediğine göre meti tabi vardır. Lam durağında durmadığımızı varsayıyorum.
Yine söylüyorum, lam durağında durduğunuzda kıymetli dostlar geri alıp devam etmeniz lazım. Burada velehum azabun elim diye durup bitirdiğinizde velehum azabun elimun bima kanu yekzibun diye ayeti kerimeyi bitirmeniz gerekiyor. Çünkü lam harfinde durmak doğru değil, geçmek farz, durmak yok. Durursanız geriden almanız gerekiyor. Diğer türlü geriden almayıp devam ederseniz manayı bozmuş olursunuz kıymetli dostlar. Tenvinden sonra harekeli bir B harfi gelmiş. Bu sayfada neredeyse hiç, neredeyse değil hiç önümüze çıkmadı. İlk defa şu an önümüze çıktı bu. Tenvinden sonra B harfi gelmiş. Tenvin ve sakinundan sonra B harfi gelirse ne olur? İklap olur değil mi? Nasıl okuyorduk? Mime çeviriyorduk B'yi değil mi? Elimüm bima, elimüm bima diye okuyorduk. Buradaki estağfurullah nunu az önce B'yi mime çeviriyoruz dedim. Özür dilerim. Nunu mime çeviriyoruz kıymetli arkadaşlar. Hareketsiz eliften sonra yani harfi metten sonra harekeli bir kef harfi geldiğine göre ne olacak? Meddi tabi olacak. Yine harfi metten sonra harekeli nun harfi geldiğine göre ne olacak? Meddi tabi olacak. Ve yine hareketsiz eliften sonra yani harfi metten sonra sebep metten herhangi bir şey gelmediğine göre meddi tabi burada vuku bulacak kıymetli dostlar. Peki ayet sonunda bitirirsem yekzibun diye ayet sonunda durursam yani bir arizi sükun burada gerçekleştirirsem adından da belli meddi arız burada vuku bulacak kıymetli arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isterseniz diye şöyle küçültüyorum. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. 10. ayete kadar ilk yani 6 ve 10. ayetler arasını yapacaktık. Daha sonrasında 10 ve 16 arasını yapacağız ve sayfayı bitirmiş olacağız bir sonraki videoda. Anlayamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlar üzerinden bana yazın. Ben yorum üzerinden sizlerle konuyu paylaşayım inşallah. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hayırlı günler.